Çevre Ölçüyoruz 3 ile devam edelim arkadaşlar. Sanırım ikinci dönem kitabımızın en uzun konusu çevre ölçüyoruz. Ama güzel sorular var arkadaşlar. Ben çevre ölçüyoruz problemlerini seviyorum. Hem görsel çiz çöz gibi. Hadi bakalım biraz konularımızı işleyelim. Güzel güzel problemlerimizi, sorularımızı çözmeye devam edelim. Şuradan güzel bir kalem seçtim kendime. Evet, karenin çevre uzunluğunu ölçüyoruz. Aslında konuştuk arkadaşlar. Karenin dört kenarı da mutlaka birbirine eşit olduğu için bir kenar uzunluğu ile 4'ü çarpıyorum. Yani buradaki 3 santim ne demek? Diğer bütün kenarlarda 3 santim demek zorundayım. Hadi bunları da birimlerini yazalım. Yani ben ne diyeceğim? 4 çarpı 3'ten eşittir 12 santim. Bak sana bu kadar zor şeyler öğretiyorum. Bunları unutmak yok, tamam mı? Sonra ne var? O çevre ölçüyoruz 4. Yok yok. 4 yok. 4'ü biraz sonra anlatacağım, tamam mı? Haydi görüşürüz. <laughs> 4'te görüşmek üzere. Bay bay.